Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir tarifle sizlerle birlikteyim. Fırında helva tatlısının tarifini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Balık restoranlarının olmazsa olmazı fırında helva. Tatlım için gerekli olan malzemelerimi hazırladım. Gördüğünüz gibi çok fazla bir şeye gerek yok. Çok az bir malzemeyle bu tatlımızı yapıyoruz ve çok e, zamanımızı da almıyor. iki dakikada hazırlayacağımız kolay bir tatlı. Malzemelerimiz helva, tereyağı, bir limonun suyu, yüz yirmi beş mililitrelik klasik çay bardağı ölçüsüyle bir çay bardağı süte ihtiyacımız var. Bir limonun rendesini kullanacağız. Ayrıca ben böyle Antep fıstıklarımı e, helvamın içerisine ilave edeceğim arkadaşlar. Dilerseniz hazır Antep fıstıklı helva alabilirsiniz veya kakaolu veya benimki gibi sade helva kullanabilirsiniz. Tercihe bağlı arkadaşlar. Şimdi bütün malzemelerimi şöyle rondomu buraya koymak istiyorum. İlk olarak şöyle helvamı koyacağım arkadaşlar. Ee, helvamı şöyle biraz küçük parçalara bölüyorum. Evet, şöyle parçaladıktan sonra rondomuzu alıyoruz. Tereyağımızı koyuyoruz. Limon suyu, sütümüzü ilave edelim. Ayrıca fıstıklarımın şöyle yarısını koyuyorum. Bir kısmıyla üzerini süsleyeceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle e, limonumu rendeliyorum. Limonunuz çok büyükse eğer yarısı yeterli olacaktır. Küçük bir limonsa hepsini kullanın arkadaşlar. Şimdi koyduğum tüm bu malzemeleri püre haline gelinceye kadar karıştıracağım arkadaşlar.
Evet, yeterince karıştırdım. Şimdi bu malzememizi şurada çömleklerim var. Küçük birer porsiyonluk. Onun içerisine koyuyorum eşit olarak. Yarısını buraya koyalım. Yarısını da diğer tarafa. Helvalarımı çömleklerimin içerisine koydum arkadaşlar. Şimdi şöyle Antep fıstıklarımla üzerini süslüyorum. Dilediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. iki yüz derecede önceden ısıtmış olduğum fırını pişirmeye koyuyorum ve üzerleri kızarıncaya kadar pişiriyorum. Arkadaşlar, fırında helva tatlım üzeri kızarıncaya kadar pişti. Şimdi size e, içini de göstermek istiyorum. Kıvamını görmenizi istiyorum arkadaşlar. Şöyle kaşığımla bir tane alıyorum. Bakın. Üzeri kabuğu var. Görüyorsunuz. Kabuk bağlamış bir şekilde. İçi de şöyle gayet yumuşak, sanki bir e, sufle kıvamında arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın kıvamını da görüyorsunuz. Çok güzel oldu tatlım. Fırında kızarmış helva tatlısı. Umarım videomu beğendiniz arkadaşlar. Bu tarifimi de denersiniz. Çok kolay bir tatlı ve çok lezzetli. Denemenizi tavsiye ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.